Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Hala Eski Ahit'in son kitabı ve Küçük Peygamberlerin kitapları grubunun sonuncusu olan Malaki kitabını inceliyoruz. Bir önceki bölümde üçüncü bölümü şu büyük sözlerle bitirmiştik. Bunun üzerine Rab'den korkanlar birbirleriyle konuştular. Rab dediklerine kulak verip duydu. Rab'den korkup adını sayanlar için onun önünde bir anma kitabı yazıldı. Ama bugünkü bölümde şu ünlü ayetle karşılaşacağız. Ama siz adıma saygı gösterenler için ışınlarıyla şifa getiren doğruluk güneşi doğacak. Bugünkü bölümün konusu dördüncü bölüm birinci ve ikinci ayetler. İnceleme sırasında kutsal kitabınızı açmanızı, bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa info et kutsal yazılar nokta com'la bizimle iletişime geçin. Evet, bizi arayabilirsiniz. Bölümün başında izninizle stüdyodaki değerli konuklarım Essam Halil kardeş ve Nehemya Natan kardeşe hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Nehemya kardeş birinci ve ikinci ayetleri okuyup sonra size bir soruyla geri döneceğim.
Buyurun.
Her şeye egemen Rab diyor ki, işte o gün geliyor, fırın gibi yanıyor. Kendini beğenmişlerle kötülük yapanlar samandan farksız olacak. O gün hepsini yakacak. Onlarda ne kök ne dal bırakılacak. Ama siz adıma saygı gösterenler için ışınlarıyla şifa getiren doğruluk güneşi doğacak ve çıkıp ahırdan salınmış buzağlar gibi sıçrayacaksınız. Bu kısımla ilgili yorumunuzu almak istiyorum. Hangi gün hakkında konuşuyor?
Burada bölüm görmek içinle başlar. İçin kelimesi daha önce söylenenleri birbirine bağlar. Konu nedir? Bir önceki ayet olan on sekizinci ayette onlara şöyle dedi. O zaman bir kez daha doğrularla kötüler arasındaki farkı göreceksiniz. Bu ayrım nasıl yapılır?
Rabbin gününde, ertesi gün. Aslında kutsal kitap bize Rabbin tanrısal olanı kendisi için ayırdığını söyler ancak bu ayrım ruhsal bir ayrımdır ve insanların Rabbin ona servet vereceğini ve ona sağlık ve lüks vereceğini düşünebilecekleri bir ayrım değildir. Hayır, bu Rabbin yolu değil. Belki bu dünyada bir inanan yorgun olabilir ya da Rabbin hizmetkarı olarak acı çekiyor da olabilir, birçok emeği olan Paulus gibi. Ama insanlar burada ne istiyor? İnsanlar gözlerinin önünde bir şey görmek isterler. Fiziksel eğlence görmek isterler. Doğuştan gelen hakkını küçümseyen Esav gibi. Doğuştan gelen bir hak benim için ne işe yarar? Ruhsal bereketlere, Rab'la olan ilişkinin sevinçlerine güvenmeyen insanlar elbette inananlara verilecek gelecekteki ödüllere de güvenmezler. Bugün bir şeyler isteyen insanlar gün gelecek Rabbin günü yazıldığı gibi büyük ve harika günle iyi ve kötü ayrımını yapacaklar.
Rabbin günü intikam günüdür. Kutsal kitapta dört açık günümüz var.
Evet.
İnsan mahkemesi denen şeye sahibiz.
Evet.
Mesih'in günü veya İsa Mesih'in günü olarak adlandırılan şeye. Rabbin günü denen şeye sahibiz ve Tanrı'nın ebedi günü denen şeye sahibiz.
Kesinlikle.
İnsan mahkemesi içinde yaşadığımız ve insanların yüceltilmesini istedikleri kişiyi yücelttiği ve aşağılamak istediklerini aşağıladığı şimdiki dönem.
İnsanları yönetenlerdir. Doğru.
Ama İsa Mesih'in günü olarak adlandırılan cennetteki inananlara ait olan bir gün vardır.
Mesih'in koltuğundan önceki görünüm.
Rabbin günü olarak adlandırılan ve Rabbin göründüğü ve bu dünyayı yargıladığı intikam günü olan başka bir gün daha vardır. Rabbin günü her zaman akşam ve sabah. Rabbin yaratılışın başlangıcında yarattığı günü kastediyorum. Ve akşam oldu ve sabah oldu.
Evet.
Rabbin gününün akşamı sıkıntılar ve belalardır. Rabbin gününün sabahı bin yıllık saltanattır. Bin yıllık saltanatla Rabbin gününün sonunda Tanrı'nın sonsuz günü vardır. Yeni göklerin ve yeni yeryüzünün.
Doğru tabii.
Burada Rabbin isminden korkmayan kötüleri yargılamak için getireceği büyük sıkıntı olan Rabbin gününün akşamından bahsediyoruz. Ve bin yıllık saltanatın bereketlerine kavuşacak doğrulara merhamet edileceği gün.
Doğru.
Esem kardeş, Rabbin gününde burada olanlar hakkında şöyle dedi. Kendini beğenmişlerle kötülük yapanlar samandan farksız olacak. O gün hepsini yakacak dedi. Rabbin gününde kötüler için özel bir yargı. Ne görüyorsunuz?
Genel olarak konuşursak yargı her zaman ateşe benzetilmekte. Ateşin önündeki insanlar da onun önünde durabilen ya da duramayan bir şeye benzetilmektedir. İnsanların işleri ise Ya altın ya gümüş ya da değerli taşlardır ve odun, saman ve anız vardır. Burada onlara yakılması en hızlı olan anız adını verdi. Bu yüzden Tanrı yargılamaya geldiğinde nerede durduklarını söylemek istedi ve onlar kim? Aslında iki takım var. Biri belli, kötülük yapanlar ve Rabbi reddedenler. Demek istediğim kötülük yapanlar. Tabii ki evet, kötülük yapanın hırsızlık yapan veya zina eden ve kötü bir şey yapan anlamına geldiğini düşünürüz. Hepimiz böyle bir kişinin yok edilmesi gerektiği konusunda hemfikiriz. Ancak ilk takım birçok insanı dehşete düşürüyor. Kibirli çünkü bu kibirlilerin kötülük yaptığını söylemedi. Kibirli bir dindar olabilir mi? Evet, Rab bize böyle bir adamın hikayesini anlattı. Dua etmek için tapınağa giden iki adam vardı. Kibirli olan içlerinden biri ayağa kalktı ve şöyle diyor. Eee, Tanrım sana teşekkür ederim, ben inanmayanlar gibi değilim. Rab hemen yargıyı verdi, haklı çıkmadı. Haklı değil ne anlama geliyor? O mahkum edilir, haklının olmayan da mahkum edilir.
Mahkum.
Tamam mı? Ee, burada Malaki'deki genel atmosfer politik olarak doğru olarak adlandırılan insanlarla ilgili olduğu için çok güçlü bir uyarı var. Yani dışarıda çok disiplinliler. Peki sorun nedir? Sahip olduğumuz sorun nerede? Tapınağa gidiyoruz, kurbanlar sunuyoruz. Onlara söylediği şey buydu. Yaptıklarında sorunum yok. Benim sorunum kalbinle ve aklınla ve düşüncelerinde söylediklerinle. Bu yüzden kibirli e, insanlar kendilerini beğenmişlik ve yeterlilik merceğinden görürler. Ancak Tanrı'nın terazisinde bir hiçtirler.
Peygamberlik görüşüne göre bu takım döneklerin grubudur. Kilisenin göğe alınmasından sonra sıkıntı haftasının ortasında canavarın işaretini kabul edecekler ve canavara putperest tapınmaya bir tür aidiyet duyacaklar. Sıkıntı ateşine girecek ancak değerli taşlar gibi oldukları için parlayacak olan inanan kalıntı.
Arındılar.
Evet, onlarsa anız gibi olacaklar. Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Üçüncü ve dördüncü bölüm arasında geçiş yapmak uyuşmuyor gibi görünebilir. Ve okuyucu bu bölümün bizi düşündüğümüz şeyden çok uzağa götürdüğünü hissedebilir. Ama aslında meditasyon bölümümüzün başlangıcı önceki bölümün konuşmasının devamından başka bir şey değildir. Çünkü Rab tüm peygamberliklerin çağlar boyunca biriken tüm yanlış durumların düzeltileceği zaman olarak adlandırdığı bir fırın gibi yanacak olan gelecek günde doğruları kötülerden ayırmak için arındırmayı amaçlamaktadır. Bilelim ki kehanetteki bugün kelimesi kısa bir süre anlamına gelmemekte, göklerin ve yerin yok oluşuna kadar bin yıllık krallığın tüm zamanlarını saatlerine dahil etmekte ve bizi o güne götürmektedir.
Sonsuzluk ya da Elçi Petrus'un ikinci mektubunda söylediği gibi Tanrı'nın günü. Burada şunu okuyoruz. Tanrı'nın gününü bekleyip o günün gelişini çabuklaştırarak kutsallık içinde yaşamalı, Tanrı yolunu izlemelisiniz.
Burada Rabbin gününü duyduk. Olayların sırasını bilebilir miyiz? Ee, Rabbin gelişinden başlayarak.
Lütfen Rabbin gelişinden başlayarak olayları düzenler misiniz? Aşağıdaki olaylar neler?
Tabii ki. Bugün kilisenin olduğu ve kilisenin umudunun olduğu Tanrı'nın lütfu çağındayız. Mesih'in gökten gelmesi ve gelişi bulutların üzerinde olacak ve birinci Selanikliler dörtte on üçüncü ayetten ayrıntılı olarak ee, bahsedilenler gerçekleşecek. Rab gelecek ve inananların cennetinden inananların ruhlarını beraberinde getirecek ve uykuya dalmış olanları diriltecek. Hayatta olan bizler değişeceğiz ve göklerde Rab'la buluşmak için bulutlara alınacağız. Bu Rabbin kutsalları için gelişidir.
Her an olabilir, değil mi?
Evet, önünde görünmek için herhangi bir işarete ihtiyacı yoktur ama hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana dek değiştirileceğiz. Olacak olan her şey ve bu Mesih'in gizli bir gelişidir. Dünya onu görmeyecek ve buluşma yeri gökteki bulutlarda olacak. Yeryüzünde kim kalacak? Onu inkar edenler yeryüzünde kalacaklardır. Ve Mesih'in kutsalları için gelişinden ve onları göğe alışından sonra İncil'in Yakup'un sıkıntısı olarak adlandırdığı yedi yıl olacak ve Mesih Matta yirmi dört ve yirmi beşteki Zeytin Dağı vaazında bize ne olacağını anlatacak.
Matta yirmi dört. Bu yedi yıl Daniel'in yetmiş haftalık peygamberliğinin son haftasıdır.
Sonuncusu evet.
Daniel dokuzdan.
Doğru.
Doğru söylüyorum değil mi?
Evet ve İsrail'in yeryüzündeki peygamberlik tarihinin son dönemiyle ilgili bu. Bu yedi yıl Mesih tarafından iki döneme ayrılmıştır. İlk üç buçuk yılı doğum ağrısının başlangıcı olarak adlandırdı. İkinci üç buçuk yılı ise büyük sıkıntı olarak adlandırdı.
Tamam.
Ve Vahiy kitabından anlıyoruz ki burada yeryüzünde yaşayanların üzerine yirmi bir güçlü bela düşecek. Yakup'un sıkıntısı tüm dünyada bir sıkıntı olacağı anlamına gelir ancak özellikle yoğun ve şiddetli sıkıntı İsrail'de bulunan Yahudiler e, üzerinde olacaktır. E, bu yedi yılın sonunda Mesih tüm dünyaya açık bir şekilde görünecek. İncil'de Vahiy birinci bölümde şöyle okuyoruz. Her göz onu görecek. Bu Mesih'in kutsallarıyla birlikte gelişidir. Neden peki? Çünkü o göksel, göksel orduları kutsallarını da beraberinde getirecek. Mesih güç ve büyük görkemle ortaya çıkacak. İşte o zaman yeryüzünü tüm günah nedenlerinden ve tüm yasaları çiğneyenlerden arındıracak. Bundan sonra melekler insanları dünyanın dört kıyısından toplar ve Mesih'in oturacağı yargı kürsüsünün önünde yaşayanların yargısı için dururlar. Ve Mesih bir çoban olarak koyunları ve keçileri ayırt edecektir. Keçiler, inanlı azınlığın bu yedi yıl boyunca vaaz ettiği krallığın müjdesini kabul etmeyen imansızlardır. Yakup'un sıkıntısı onları sonsuz ateşe gönderecektir. Ancak koyunlar tarafından temsil edilen inanlılar Mesih'le birlikte mutlu bin yıllık egemenliğine girecekler.
Bunlar dünyevi inananlar.
Onlar dünyevi inananlardır.
Uluslardan olanlar ve inanan azınlık olan en küçük kardeşler.
Evet. Evet. Tabi tabi krallığın müjdesini vaaz eden inanan azınlık ve bu müjdeyi kabul eden tüm yeryüzündeki uluslar ve kardeşlerin en küçüğüne kadar kabul edilmeleri kralın kendisine kabul edilmeleri anlamına gelir.
Tamam. Ondan sonra bin yıllık saltanatın kutsamalarına girerler.
Evet.
Şeytan bu dönemde bağlanacaktır.
Bin yıl, evet bin yıl.
Bin yıl.
Kesinlikle.
Ve bin yıllık saltanatın sonunda ölülerin yargısı denen şey olacak.
Evet.
Ölülerin yargılanmasından sonra içinde yeni göklerin ve yeni yerin olacağı Tanrı'nın ebedi günü olacak.
Kesinlikle.
Tamam, teşekkür ederim. Esem kardeş, kötülerin yargısından bahsettiğimizde biraz düşünmek istediğimiz bir terimden bahsediliyor. Rabbin onlara verdiği yargı hakkında diyor ki onlarda ne kök ne dal bırakılacak. Yani bir ağacı kesersen ve köklerini bırakırsan belki bundan sonra büyür. Ama kökü ve dalı kestiğiniz zaman ölür. Bu Rabbin kötülere verdiği yargıda imha ve yıkım olduğu anlamına mı geliyor? Dedikleri gibi sonsuz bir ceza yok mudur? Sonsuza dek sürekli bir ceza yok mudur? Ne diyeceksiniz?
Size eski ahitten bir örnek vereceğim ve bu fikri açıklamak için geri döneceğim. Sodom ve Gomorra şehirlerinden bahsetti. Sodom ve Gomorra şehirlerini küle çevirdi. Küle dönmek onları kül ettiği anlamına gelmekte. Kökleri veya dalları kaldı mı? Bütün şehir kül olduktan sonra hala şansı ya da umudu var mı? Gitti ve bir kez daha inşa edilmedi. Ve artık bir şehir olmadı. Başka bir zamanda duymadık ama bir gün Rab insanlar hakkında konuştu ve dedi ki Sodom ve Gomorra ülkesi için yargı gününde daha katlanılabilir olacak. Peki hala varlar mı? Evet. Sakinleri hala ruhlar ve Tanrı'nın başarısız olmayan nefesiyle yaratılan insanlar olarak varlar. Yeryüzünde yok oldular. Bugün Sodom ve Gomorra diye bir şey yok ve onları ararsanız haritada bulamazsınız ve bir gün nerede olduklarını sormayı düşünürseniz de bulmanız mümkün değildir.
Ama varlar Sodom ve Gomorra halkı, öyle değil mi?
Ama azap içinde kalırlar.
Sodom ve Gomorra halkı var. Bu konuşma burada söylenenle aynı. Metni anlamak için hangi bakış açısını gördüğünü anlamak gerekir. Kökü ve dalları bir parçadan çıkarabilirim ancak bu onun varlığının mutlaka sona erdiği anlamına gelmez. Yeryüzü hakkında konuşuyor. Buradaki tüm konuşmalar, Yahudiler hakkındaki tüm konuşmalar dünya ile ilgili. Ve özellikle yeryüzü vaat edilmiş topraklardır Ayad kardeş. Kökü ve dalı keseceğim derken bitti, artık yeryüzünde yoklar.
Tamam.
Bu onların tüketildiği anlamına mı geliyor? Sonsuz bir tüketim var mı? Hayır, hiç de değil. Metinlerin geri kalanı bir ayeti açıklamak veya bir ayeti kesmek ve onu bir ilke olarak kabul etmek işe yaramaz. Önce onu arka planından anlamalı ve kutsal ayetlerin geri kalanının yanına koymalısınız. Bunlardan biri şöyle diyor, çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara dek tütecek.
Teşekkür ederim. Sonsuza dek. Nehemya kardeş, Rabbin gününün sabahı hakkında konuşmak istiyoruz. Rabbin gününün bir akşam ve bir sabah olduğunu söyledik.
Yargılama ne zaman olacak?
Doğru. Rabbin gününün akşamı yargıdır. Rabbin gününün sabahı bin yıllık saltanattır.
Bin yıllık saltanat, evet.
Şöyle diyebilirler. Bin yıllık saltanatla ilgili birçok söz var ama siz metne abartılı bir anlam katıyorsunuz. Bin yıllık saltanat, Mesih'in çarmıhta başlattığı ruhsal bir saltanat değil mi? Şöyle de sorabilir, karakteri ruhsaldır ve Mesih'in gelip dünyaya hüküm sürmesi gibi bir şey yoktur aslında diyebilir mi? Ne diyeceksiniz?
Ee, pek çok kanıt var ancak programın sınırlı süresinde her şeyi ele alamayız ama size üç kanıt vereceğim. Birincisi, peygamberlik nasıl gerçekleşir? Genel olarak peygamberlik nasıl yerine getirilir? Mesih'i ilgilendiren peygamberliklere, e, Mesih'in çektiği acılara ve sonraki yüceliklere bir örnek verelim.
Ve sonraki zaferler.
Şimdi, Mezmur yirmi ikide Mesih'in tam olarak nasıl öleceğini belirledi ve bir haykırışla başladı. Tanrım, Tanrım, beni neden terk ettin? Ama aynı zamanda şöyle de dedi, ellerimi ve ayaklarımı deldiler. Bütün kemiklerimi sayar oldum, bana bakıyorlar ve böbürleniyorlar. Giysilerimi aralarında bölüşüyorlar ve giysilerim için kura çekiyorlar. Ve soruyoruz, bu peygamberlik nasıl gerçekleşti? Ruhsal olarak mı yoksa kelimenin tam anlamıyla mı? Kelimenin tam anlamıyla elbette ve kelimenin tam anlamıyla tamamen yerine getirildi. Mesih'in yüceliği hakkındaki peygamberlik sözlerini neden ruhsal bir yolla açıklamak istiyoruz olmaz? Hayır, Mesih'in çektiği acılar ve çektiği acılarla ilgili peygamberlikler harfi harfine gerçekleşmiştir. Ve Mesih'in saltanatı ve yüceliği hakkındaki peygamberlikler de aynı şekilde gerçekleşti.
Bu standarttır.
Birincisi bu.
Buna standart diyelim çünkü Mesih'in çektiği acıların peygamberlikleri yerine getirildi.
Bu standarttır.
Kelimenin tam anlamıyla gerçekleşecek.
Evet.
İkincisi,
Şimdi Mezmur yirmi ikide Mesih'in kelimenin tam anlamıyla meydana gelen acılarını gösteren bir ayeti okumama izin verin lütfen.
Mezmur yirmi ikide yirmi yedinci ayette şöyle okuyoruz. Yeryüzünün dört bucağı anımsayıp Rab'be dönecek. Ulusların bütün soyları onun önünde yere kapanacak. Bu bin yıllık saltanatta yapılacak. Çünkü krallık Rab'be aittir ve o yönetiyor bu saltanatı.
Uluslar üzerinde.
Kesinlikle yazılı olan Mesih'in saltanatında tam anlamıyla gerçekleştirilecektir.
Tamam.
İkincisi ise Rabbin halkıyla yaptığı antlaşmalar vardır. Ee, bir örnek alın. İbrahim Antlaşması'na bakalım. Rab İbrahim'e şöyle dedi: ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak, sana göstereceğim ülkeye git dedi. Seni büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayacak, sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın. Bu toprakları senin soyuna vereceğim. Ama Rabbin Davut'la da bir anlaşması vardı. Davutoğlu sonsuza dek koltuğunda oturacak ve Rab bu vaadi yerine getirecek. Ayrıca Vaiz otuzda insanlara Rab'be dönerlerse, onun onları toprağa sahip olmaları için geri döndüreceği vaadini de görüyoruz. Bu antlaşmalar nasıl yerine getirilecek peki? Tanrı tüm antlaşmalara sadıktır, keyfi hareket etmez.
Tamam.
Ve vaatleri ve tüm bu antlaşmalar Tanrı'nın Davutoğlu Mesih olan sadakatiyle gerçekleşecektir.
Tamam.
Üçüncü şey, Mesih'in yönetiminin ve Mesih'in saltanatının ve peygamberliklerde ilan edilen bin yıllık saltanatın özellikleridir. Örneğin Yeşaya on biri okuduğumuzda, zaman nedeniyle metni okumak istemiyorum, ve Yeşaya altmış beşi okuduğumuzda yeryüzünde gerçekleşecek adalet ve barış, iyilik ve refah durumunu görüyoruz. Ve bugün bunları gördüğümüzde bu bugün oluyor mu? Hayır, bu olay değil. Peki ne zaman olacak? Tüm peygamberliklerin yazdığı ve Efesliler birde yazıldığı her şeyi eski haline e, getirme zamanında. Orada denir, zaman dolunca gerçekleştireceği bu tasarıya göre yerdeki ve gökteki her şeyi Mesih'te birleştirecek.
Yerdeki ve gökteki.
Bugün bu konuşmanın gerçekleştiğini görmek her şekilde imkansızdır. Ancak Mesih hüküm sürdüğünde kesinlikle gerçekleşecektir.
Teşekkür ederim. Bir ara verip sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Ayet ikide ama siz adıma saygı gösterenler için ışınlarıyla şifa getiren doğruluk güneşi doğacak ve çıkıp ahırdan salınmış buzağlar gibi sıçrayacaksınız. Bunu açıklar mısınız?
Buyurun Esam kardeş.
Birinci ayetten Rabbin gününde kötülere ne olacağını biliyorduk. Ayet iki bize doğrulardan veya Rabbin adından korkanlardan bahsediyor. Onlar Rab için çok değerlidir ve adı değerlidir. Onu asla hayal kırıklığına uğratmayanlar, bir şarkının dediği gibi ölmeye ve onu gücendirmemeye istekli olanlar, Rab'den korkanlara ne diyor? Tabii ki burada dünyevi insanlarla konuştu. Doğruluk kanatlarında şifa ile yükselecek, doğruluk yükselecek, yani Mesih'in bir resmi ya da burada yeryüzünde hüküm sürecek olan Mesih'in bir görüntüsüdür. Çünkü güneş otoritenin görüntülerinden birisidir. Güne hükmedecek güneş. O bu dünyada hüküm sürmeye gelecek olan Mesih'ten bahsediyor. Neden güneşi doğrulukla ilişkilendiriyor peki? Çünkü doğruluk Mesih'in saltanatında ortaya çıkacak niteliklerden biridir. Çünkü ona doğruluğun kralı olan Melkizedek olarak anılmıştır. Kanatlarında şifayla bir ulus olarak nihayet kaybolmaktan ve içinde asılı kalan her şeyden, Rab'be karşı isyandan ve tüm bu şeylerden iyileşecektir. Sonuç, sıçrayacaksınız. Aslında eski tercümemizdeki bu kelimenin açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Sıçramak, zıplamak, neşeden zıplamak anlamına geliyor ve yetersiz olmayan güzel, besili buzağı olarak ahırdaki buzağlar gibi. Bu yüzden güzel bir metaforla mutlu olacağınızı, sağlığınızın iyi olacağını ve her şeyin yoluna gireceğini söylemek istiyor bizlere.
Nehemya kardeş, konuşma Rabbin gününde devam ediyor ve kilisenin göğe alınmasının ardından yaşayacak dünyevi insanlara hitap ediyor. Tüm dünyada sıkıntı olacak, Yakup'ta da bir sıkıntı olacak ama Rab Yakup'u daha sonra kurtaracak. Evet. Peki ya kilise?
Aslında Mesih doğruluk güneşi olarak doğana kadar kilise kalmayacaktır. Ancak kilisenin umudu Mesih'in ona parlak sabah yıldızı olarak gelmesidir.
Bu önceki olay.
Bunun nedeni parlak sabah yıldızının güneş sahneyi doldurmadan önce ortaya çıkmasıdır.
Daha erken.
Öyle. Petrus'un ikinci mektubunun birinci bölümünde inananlar hakkında şunları söylüyor. Ee, okuyayım. Ee, hemen buluyorum. Peygamberlerin sözleri bizim için daha büyük kesinlik kazandı. Yani burada peygamberliklere ve olaylara dikkat ediyorsunuz. Gün ağarana ve sabah yıldızı doğana kadar. Parlak, parlak sabah yıldızı olarak biz Mesih'i bekliyoruz. Vahiy kitabının sonunda Mesih'in kendisinin söylediği şey kesinlikle budur. Vahiy yirmi iki ayet on altıda şöyle diyor. Ben İsa, kiliselerle ilgili bu tanıklığı sizlere iletsin diye meleğimi gönderdim. Davut'un kökü ve soyu benim, parlak sabah yıldızı benim diye okuyoruz.
Tamam.
Bu sebeple Rabbin kiliseye gelişi dünyevi insanlara gelişinden daha eski.
Evet.
Bu bize kilisenin büyük sıkıntıdan kesinlikle geçmeyeceğini söylüyor.
Tabii ki. Evet.
Ne büyük sıkıntıya girecek ne de görecek. Cennete ulaşmış olacak, sonra tüm belalar ve sıkıntılar yeryüzüne inecek.
Kilisenin çağrısı gökseldir. Ayrıca umudu ve ulusu da gökseldir.
Teşekkür ederim. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ediyorum. Tanrı sizleri de korusun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümden öğrendiğimiz gibi bu ayetler Rabbin gününden bahsediyor bizlere. Rabbin günü peygamberlerin birçok kitabının konusudur. Karanlığı ve kasvetiyle Rabbin günü, zor sıkıntısıyla Rabbin günü, yeryüzünde yargı hükümlerini uyguladığı akşamıyla Rabbin günü. Bu Rabbin gününün akşamıdır. Ve şimdi Mesih'in çarmıhtaki işinden yararlanmayan herkese Rabbin gününde sıkıntıdan başka bir şey kalmayacak. Şimdi kuzu Mesih'in kanıyla yıkanmayan herkese Yahuda kabilesinin aslanının kükremesinden başka hiçbir şey kalmayacak. Belki Mesih'in adını küçümsüyorsunuz ve belki de çarmıhı ve çarmıhının işini küçümsüyorsunuz. Ancak sonsuz kurtuluşun temelinin ve kökünün Mesih'i büyük kurban olarak kabul etmeniz olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mesih çarmıhta büyük kurban olarak öldü ve çarmıhta dökülen kanı temizlenmenin ve arınmanın tek yoludur. Mesih ve onun ölümü olmadan size gelecek yargıdan başka hiçbir şey kalmayacaktır. Hayatınız için kaçın. Mesih'i kabul edin. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
انت بس المسؤول عني، انت بس اللي بتحملني، انت بس لك هفضل اغني طول عمري. انت بس المسؤول عني، انت بس اللي بتحملني، انت بس لك هفضل اغني طول عمري. ماشي معايا وبتنجحني، مش بترضى في يوم تجرحني، بيهمك افراح على طول. ماسك ايدي ومشغول بيا، ده محدش بيدوم جنبي، وانت الاب اللي بتعود. ماشي معايا وبتنجحني، مش بترضى في يوم تجرحني، بيهمك افرح على طول. ماسك ايدي ومشغول بيا، ده محدش بيدوم جنبيا، وانت الاب اللي بتعود. انت بس المسؤول عني، انت بس اللي بتحملني، انت بس لك هفضل اغني طول عمري. لما تكون ويايا بطمن، لو في وسط النار متأمن، يكفيني شخصك ليا دفاع، بتميزني وبتعليني عالمرتفعات، بتمشيني وتشددني في كل صراع.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.